Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tırnak bakımı yapacağım. Evet. Görüyorsunuz. Tırnaklarımı nasıl böyle uzattım? Bunlar bir haftalık uzatılmış bir tırnaklar. Malzemeler. Arkadaşlar sesten dolayı özür dilerim. İlk malzememiz Arko krem. Bunu her marketlerde bulabilirsiniz ve içindeki alüminyum kalmış. Neyse. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle. İlk önce böyle yapıyoruz. Sonra tırnaklarımı şöyle güzelce ovuyorum. Bakın. Güzelce ne. Of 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 of. Ben beğeniyorum tırnaklarımı. Bakın. Devam ediyoruz. Arkadaşlar tırnak makasının böyle iç tarafında böyle bir törpü gibi bir şey var. Bunun için böyle şu kirlilikleri çıkarabilirsiniz. Asetonla da çıkarabilirsiniz. Hadi çıkaralım. Arkadaşlar sonra törpümüzü alıyoruz. Benim törpüm kırıldı sağ olsun. Kardeşler falan. Bilirsiniz siz. Şöyle. Aslında bazı yerleri kötüleşmiş. Yani. Burada tırnak nasıl uzatılır? Hepsini sizden paylaşacağım bu videoda. Arkadaşlar tırnak nasıl uzatılır? Arkadaşlar bir tırnağı uzatmak için tırnak çok mu yiyorsunuz? Mesela benim ablam çok güzel tırnakları uzuyor. Kat kat uzuyor. Bir hafta bekletsen boyun kadar uzar resmen. Arkadaşlar hep elinizi çok yıkayın. Ben aslında elimi çok yıkıyorum. Evet şimdi kirli diyebilirsiniz bana ama elimi ben çok yıkıyorum aslında. Yediğim için tırnaklarımı, tırnaklarım uzamıyor. O yüzden e, aslında yani sonra kirli mirli demeyin yorumlarda. Hem ablam tırnak hiç yemiyor. Küçüklüğünden beri hiç tırnak yememiş. Ben nedense yemiyorum. Ama artık yemiyorum. Devam ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar çok iyi. Devam ediyoruz. Buradan şöyle şöyle de yapabilirsiniz. Arkadaşlar tırnaklarınız çok iyi. Yani hiç yemeyin tırnaklarınızı. Sonra eğer bakım ürünü kullanmak iste, istiyorsanız gratisten Kaylon diye e, bir tane bakım yağı var. Flormar'da da var. Flormar'da bir tane böyle beyaz jel gibi ama bakın şu renkte böyle beyaz var. O hiç değil, hiç iyi değil arkadaşlar. Ben bir kere kullanmıştım. Tırnaklarımı mahvediyor. Onu kullanmayın ama Kaylon'un çok iyi gerçekten, böyle turuncumsu bir renkte ve çok iyi. Şimdi onları kullanabilirsiniz. Eğer ben onları kullanamam arkadaşlar, bir tane kaba ılık su koyun. Böyle çok da sıcak olmasın. Ilık suyunuzu koyun. Daha sonrasında arkadaşlar ılık suyu koyduktan sonra içine istediğiniz şu kadarcık falan böyle bir parmak dolusu tuz ekliyorsunuz. Üzerine bir on be on damla limon. Sonra onları on dakika bekletiyorsunuz. Ben yaptım birazdan ve videosunu çekmeyi unuttum. on dakika bekletiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında çıkardıktan sonra işte düşünün bu bir limon, böyle içine sürte sürte atmayın, böyle sürtün falan. Sonra böyle masajlaşın. Sonra on dakika sonra elinizi yıkayın. Arkadaşlar benim önerilerim buydu. İnşallah beğenirsiniz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Şimdi birazcık A S M R videosu çekelim. Hmm. Bye. Sizi çok öpüyorum.